Arkadaşlar merhaba. Şimdi Gümüşdere köyünden geliyorum. Gümüşdere köyü Sarıyer'de daha çok göçmenlerin, işte Yunanistan, Yugoslavya göçmenlerinin, Bulgaristan çiftçilik yaptığı, yani İstanbul'un nadir kalan çiftçi köylerinden birisi. Oradan bir manav dükkanı da var aynı zamanda. Diyorum ki şu domates kaç para? Pembe 10 lira. Salatalık kaç para? 11 lira. Kayısı kaç para? 30 lira. Kayısı 30 lira olur mu ya? Abi diyor bu da bize verilenler. İyileri hep ihracata gidiyor. Bunlar buraya geliyor. Peki ben dedim hem ucuz ama aynı zamanda o ampule benzeyen sanayi domateslerini seviyorum. Yani onların tadı bana lezzetli geliyor. Ondan ver diyorum, yok diyor. Nasıl yok diyorum ya? Yeniden ekilecek işte, geçen sene şöyle oldu, kelebek girdi, kurt girdi. Ya kelebeği kurdu bırak kardeşim. 10 liralık domatesin alternatifi yok mu diyorum. Yok diyor. Peki dar gelirli 11 liraya salatalık, 10 liraya domates, 30 liraya kayısı aldı. Alamaz da aldı diyelim. Bu adam et de alamıyor, meyve de alamayacak. Bu nereye gidiyor diyorum, tamam mı? Sanki adama bağırıyorum. Adam abi ben de senin gibi düşünüyorum, korkuyorum dedi. Bu ülke benim gördüğüm çiftçi gözüyle kıtlığa doğru gidiyor dedi. Kıtlığa doğru gidiyor dedi. Hoşça kalın.